Evet arkadaşlar, ısı teknenin orada su birliklerinde yağmur bu su tutamısı millet bak otobüslere bak. Evet arkadaşlar. Havuz gibi oldu arkadaşlar. Geri açık ama bir şey esiti arkadaşlar. Barutla esiti arkadaşlar, bu da çok havuz gibi arkadaşlar. Gelin gibi. Vallahi. Çok gelin gibi abi. Vallahi. Yağmur yağıyor. Şimdi eve gideceğim. Otobüs bekliyorum şimdi. Oo, oo. İzmir'de ne olmuş be? Havuz gibi havuz. Vallahi yemin olsun. Havuz gibi. Daha bunu da olsa var. İyice doğru. Tövbe estağfurullah tövbe. Evet arkadaşlar, çok dolu, çok kötü yağıyor. Şimşek gibi çarpıyor. Otobüs durakta bekliyorum şimdi. Vallahi inanmasın ama Allah İsrail'e Allah sabır versin. Zor işi zor, İsrail'la çok işi zor. Vallahi baba baba şimdi arabanın dikkat et sana. Araba bak. Vallahi havuz gibi olmuş ha. Bir barut esit ya. Oh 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 oh. Gördüm arkadaşlar. Gördün mü? Bu da aynısı bak. Bu da aynısı. Bu da çok fena olmuş arkadaşlar. Bak araba bak. Oo. Vallahi havuz havuz. Bak. Oo. Oh oh oh. Vallahi inanma sinema. Havuz gibi arkadaşlar. Bak bu gider su gideni gidiyor birazcık da orada gidiyor ama zor gidiyor.
Havuz dibi, havuz havuz. Otobüste bekliyorum arkadaşlar. 564'ü bekliyorum. Şimdi eve gideceğim. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Servis yok. Oh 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 oh. Vallahi arkadaşlar. Oh oh. Şimdi otobüsler diyor arkadaşlar. Ama o otobüs değil. 564'ü bekliyorum. Oh amına koyayım oh. Oh. Bak havuzda diyor değil mi? Havuz havuz. Ya aman havuz arkadaşlar. Demirler olsa gider yüzer lan bu. Arkadaşlar valla bunun bir çaresi bulunsun ya. Gider yapısı bu da ya valla. Milletler burada ıslansa tam şurada ıslanır arkadaşlar. Bunun belediyenin bir çaresi bulsun. Valla çok az biraz gidiyor arkadaşlar bu da. Az biraz gidiyor ya. Bunun bir acı yükselsen bu da sıcağı arkadaşlar. Çok çok kötü ya. Çok berbat olmuş bu da. İleride az az biraz var ya. İleride az biraz var arkadaşlar ya. Çok berbat olmuş ya. Havuz gibi ya. Bir balık esit. Bir balık esit ya. Şimdi bir 564'ü bekliyorum arkadaşlar. Otobüste gideceğim eve. Pazartesi çalışıyoruz. Vallahi. Oy oy. Hadi otobüsüm benim. Hadi otobüsüm benim. Hadi bir tanem. Allah bu da oturacağım. Oturamıyorum. Islat bu da. <laughs> Vallahi ıslat. Bak. Şimdi bak. Bir araba diyor tamam mı? Araba deliğin dibi bak. Suda bak. Gördün mü arkadaşlar? Vallahi havuz havuz. Gider birazcık büyük yapsa güzel olacak. Oo. Oo. Vallahi. Gördün mü annem <laughs> annem vallahi havuz havuz. Bu da havuz dibi olmuş ya.
Oh, oh, oh. Görüyor mu arkadaşlar valla. Babam görüyor musun? Kız kardeşim görüyor musun valla. Çok çok berbat olmuş bu da ya. Her gün böyle. Ya bir çare bulsa belediye valla çok memnun olacağım ya. Çok memnun olacağım. Allah razı olsun belediyeler iş yapıyor. Tana delik açıyor. Kepçeyle dazıyor. Böyle delik açıyor. Su tananı açıyor. Bunun bir çare bulsun. Vallahi çare bulsun. Şimdi ben Evet arkadaşlar, şimdi ben eve gideceğim. Otobüs bekliyorum ya. Otobüs bekliyorum arkadaşlar.